Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir B C videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüzde bugün tekrardan çok sevilen serilerimizden bir tanesiyle karşınızdayım. Biraz şöyle diyeyim dostlarım, ee, bayağı uzun süre olmuş fakat bunu yapayım dedim. Normalde araçlarla başladık, sonra ticariler yapıyorduk ama bugün ticarilerle bu seriyi başlayayım dedim, iki yüz taşı sonra diğer araçlarla yapmaya devam ederiz. Dostlarım arabalarımızı böyle dizdik, sırayla buradaki yoldan hıp hızlı bir şekilde gideceğiz. Fakat yukarıda gördüğünüz şöyle, bunlar şöyle büyük büyük kayalar ve küçük de var, büyük de var da genelde küçük kayalarda olmak üzere şu taşlar yukarıda hıp hızlı bir şekilde gelecek. Tam iki yüz tane kayamız var. Bu iki yüz kayayla arabaları kafa kafaya vuracağız ve hasarlarını inceleyeceğiz diyorum ve ilk olarak Vito ile başlıyorum kanka. Vito'nun yeri bende ayrı. Gerçekten seviyorum. Merso'dur kardeş. Vito'muz biraz güncellendi. Ya koskoca Mercedes'in taktığı janta bak ya. Böyle parlak jant mı takılır kardeş? Biraz siyah olsun değil mi yani? Tadımlık olsun. Severiz diyorum. Hızlı bir şekilde başlayayım. Kanka Merso yolda kaldı ya. Merso yürü hadi bakayım diyeceğim ama ya gitmiyor. Harbiden gitmiyor lan. Daha demin ben bu test için yaptığımda gidiyordu bu. Anam arabamız çok yavaş. Taşlar gözükmeye başladı. Siz gözük, sizde gözükmüyor olabilir ama şu an ben ileriden görüyorum, yavaş yavaş geliyorlar. Allah, şu ortadan gitmeye çalışacağım ben. yirmiye kadar düştü ya. Uy bak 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 nasıl vuruyor. Ulan tam dibinden geçti. Aa. İlk taş ön cama geldi. Yavaş yavaş geliyorlar. Sürekli gelecekler ve e, şey olacak böyle. Bir süre sonra yoğun bir taş gelmeye başlayacak. Bekliyorum. Aa, iki. Aa, motor gitti. Lan dur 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 dur. Ya devrilme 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 devrilme. Ay, yandan vuruyorlar. Uf, içinden geçti taş resmen. Oy oy aman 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 aman. Ah. Vurmayın. Vurmayın. Videoyu ne hale getirdiniz, vurmayın. Hala geliyor lan. Yeter yeter. Oy. Abi gelenlere bak. Daha bir sürü taş var. Allah Allah'tan köşede durdu. Gel lan. Meyd- meydana gel, meydana. Meydana gel. Oh. Hala geliyor bak. Birkaç tane daha kalmış. Oh. Beyler içim rahatladı. Vallahi rahatladım. on numara oldu. Ay o da. Bitmedi mi taş? Bitmesi lazım abi. iki yüz taş koydum ben ya. Abo bayağı taş sesi falan da yüksekti. İnşallah patlamıyordur ses. Sizden de şöyle kısayım biraz hatta. Ben de kısayım. O neydi öyle ya? Neyse dostlar, videomuzun görüyorsun son hali. Allah rahmet edenlere uzun ömürler versin diyorum. Ve bir sonraki aracımıza geçiyorum. Geçmiş olsun, yapacak bir şey yok. Arabamız güzel bir arabaydı ama bir zamanlar yapacak bir şey var mı? Yok.
Diyorum. Sıradaki aracımız Renault Master. Yürü bakayım Renault Master. Sen çıkarsın buraya ya. Kalitesi sen yaparsın aslan. Aa dostlar bu arada burada yaptığımız bütün hasarlar falan mizah amaçlı olduğunu söylemeden geçmeyelim. Ee, tamamen oyuna gelen modları biz deniyoruz. Eğer burada bir arabayı ben dandik diyorsam o tamamen mizah yani, onu da söyleyelim. Ve dostlarım kanalıma yeni geldiyseniz abone olabilir. Hemen yanında zil butonu açabilir. Bana destek olmak istiyorsanız like atabilir. Enfesle bir yorum bırakabilirsiniz diyorum. Hızlı bir şekilde devam ediyorum. Kanka kırk otuz dokuz arabalar nedense yavaşlıyor be. Ticaresiniz siz dostum. Çıkmanız lazım burada. Hararete bak nasıl yükseliyor. Taşlar geliyor. Vallahi çok hızlı taşlar gelmeye başladı. Anam görüyorum bak bak gelişe gel. İlk bu vuracak. Oy dibinden geçti. Aha bu ön tekeri vurdu. Aha ön tampon da gitti. Of. Dur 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 devrilme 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 devrilme. Çok oy dur. Ay kötü oldu. Vallahi kötü oldu. Lan şöyle döndüreyim yan. Yan çevirin gel. Ah. Şöyle vura vura gitsinler. Büyük taş yok mu büyük taş? Abi arabanın içine girecek taşlar. Motor yok lan. Arabanın oyu bak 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 gelişe bak. Dur döndüreyim şu arabayı şu iyice bir hasar alsın. Ha. Of. Yandırınca bir ayrı hoş oluyor canım tabi ya. Çok güzel değil mi kanka, şuna bak. Gelen taş vuruyor, giden taş vuruyor bak bak. Oo iki yüz taş kanka, daha çok var taş. Araba dümdüz oldu la. Ne hale geldi, yazık oldu. Yalan oldu yalan. Anam geliyor. Bak hala gelmeye devam ediyor. Ne oluyor lan? Yeter yeter. Bitin artık. Abi iki yüz taş abarttık mı, ne yaptık? Bitmiyor ya. Oy Renault Master. Son damgayı da vurdum, helal olsun. Renault Master'da geçmiş olsun kardeşim. Oyundaki mod pert oldu. Motor yerine taş çıktı. Taş gibi motor var be arabana. Ne diyorsunuz? Motor yerine taş koyalım. İçine koyalım. Koyulmuyormuş. Koyulsaydı iyiydi. Neyse dostlar, arabamız pert olduğuna göre bir sonraki aracımız yani Ducato'nun açık kasasıyla devam edebiliriz. O ne lan öyle? Abim bu bayağı kötü olacak. Eğer bu çok kötü olsa kapalı kasasını yapmam belki. Onu da çıkardım isteyenler var diye. Onu da yaparız belki ya da bilmiyorum. Kafamıza göre. O anki psikolojik durumumuza göre yapar veya vazgeçeriz. Yapıştır dayıoğlu. Yapıştır. Hadi bakayım. Git. Lan git. Arkadan bir tek ne yapak hadi. Abi çok yavaşsın ya. Yemin ediyorum çok yavaşsın Ducato ya. Yürü. L L'yi aldım bak. Hızlı git diye yaptım bunu, daha çok yavaşladı. Ya bu Ducato ilk zamanlar çok güzel bir arabaydı. Sonradan bozuldu ya. Mod bir güncelleme geldi. Sevindim güncellendi. Oo güçlenmiştir falan filan diye. Arabayı bozmuşlar ya. Eski hal daha güçlüydü Ducato. Baksana çıkmıyor abi. yirmi sekizde. Ana taşlar geldi ama o Tam öne oturdu. O, o da ön teker. Gel lan devam et, durma. Durma, sola çekiyor araba. Teker yamul. Oy, kapımızı aldı götürdü. Arka teker de gitti. Buna da gitti. Dur dur, ileri git. İleri git. Mevzuya gel. Of. <laughs> Hiç acımıyorlar ya Ducati var ya. Acımayı duygusu yok. Abim <laughs> Ducat en güzel dayak yiyen oldu bak. Hiç durmadan vuruyorlar ya. Oha. Ve daha bir sürü taş var abi. Gelenlere bak. iki yüz taş yapmasak mı? yüz, o arabanın modun şaftı kaydı. Adamlar modu bozdular resmen taşlar. O ne lan? Vuran gidiyor abi, vuran gidiyor. Açık kasa olunca öyle oluyor tabi. O ne lan? O nasıl sekti öyle? Ay. Gel gel sen gitme. Ducat'ımızı da pert ettiğimize göre bir sonraki aracımıza geçebiliriz. Araba gerçekten güzel oldu ya. Kalite kanka bak, gidiyor mu gidiyor. Ya bu kalitedir. Aha Berlingo. Berlingo. Yürüyü bakayım. doksan beygirlik Berlingo. Buna ne offroad yapmıştık be. Ulan o video var aklımdan çıkmıyor var ya. Ahmet abiyle offroad yapmıştık bu araba. Lan ne güzel bir arabasın lan demiştik böyle. Sonra araba bozulmuştu. Neyse geri düzeldi. Şu içi güzelleşseler çok güzel ama içi güzel değil. Yalnız beyler doksan beygir diye küçümsedim, en hızlı çıkan araba oldu be. Baksana seksen ile yetmiş ile çıkıyor. Oha. E, yolu yarıladın da yolu. Taşlar gelmeyeceğiniz mi? Gelmeyin ya bu saatten sonra, biz geldik. Abi taşlar gelmeden biz taşlar... Aha. Tam ortalar koy. Uy. Direkt motoru istop etti. Dur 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 dur. Kayma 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 kayma. Vurun lan. Vur. Oy. Dur şöyle izleyelim. Şöyle uzaklaştım biraz da. Yandan gelen vursun, giden vursun. Tam ortada olduğu için. Aa, ön tampon gitti. Lan bir sürü taş geliyor daha ya. Biz bunu yüz taşa geri mi çevirsek? iki yüz taş çok mu fazla? Bitmiyor abi taşlar. Vallahi öbür arabayı merak ediyorum şu andan bak. Çok iyi ya. Kanalın son zamanlarda yaptığım en güzel serilerinden biri net diyebilirim ya. Benim çok hoşuma gidiyor. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Oh ne güzel vurdu. <laughs> Geliyor bak bak bak. Bir düzüne geliyor. Çok hızlı geliyorlar bunlar. Oha, seriye bağladılar. Her geçen dakika daha çok gelmeye başlıyor. Devirin lan arabayı. Anam. O ne lan? Abim bunun ne işi var? Teker var la. Teker nereden geldi?
Bildiğin yukarıdan teker geldi. Anlamadım ama olsun. Arabamızın ortamı bir tane daha teker oldu. Bu neyin tekeri ya? Ben tekerli bir şey koymadım yukarı. Yanlışlıkla teker de mi koydum neyse. O da gidiyor onlarla beraber. Tekere bak. Aldı gidiyor başını. Geç bir sonraki aracımız. Yeni araç. Yeni dedemiz hayırlı olsun beyler. Yeni dedemiz de artık aramızda. Bizim ihtiyar tayfasında eklendi. Ne diyelim bunu, dede değil, bunu nine mi desek? Ninelere mi eklesek bunu? Neyse öyle bir şey işte. Siz kafanıza göre dede de nine değil. Lada'nın Vaz diye bir arabası. Vaz, Lada aynı şey bilmiyorum ama öyle yazıyordu şeyde. Sitede. Ben de sitede gördüm, indirdim. Dedemizi ilk ilk daha ilk tanışma gününde dedeyle yaptığımız içeriğe bak. Sen dedeyi gördüm ben sitede, indirim bari ticarilerle yapayım dedim. Öyle aklıma geldi. Yoksa ticarilerle yapmayacaktım açıkçası. Ama madem yapıyoruz ticarilerle başlayak dedim. Aha geliyor bak bak bak. Dümdüz kafadan koyayım mı lan? Bak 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 ulan yandan gitti. Araba gitmiyor ki. Vallahi araba çok ya. Dede hadi lan. Gidersin sen. Dedemize kıymayacaklar var ya bunlar. Aa bir tanesi kıydı. Tam önden vurdu. Lan dur dur dede. Dede yürü. Dede yürü yoksa bak bunlar sana vurmaz. Aa vurdular. Vallahi vurdular. Aha dedeyi devirdiler. Dedeye çelme taktılar. Dedeye de çelme taktılar. Dede kendi kendini hallediyor. Taşlara gerek yok ki. Dede kendi kendini bitiriyor zaten. Dede sen kendini hasar vermeyeceksin. Taşlar sana hasar verecek. Gel taşlar buradan geliyor. Vallahi dede koydum pişmanım ilk yerinden ya. Yürü. Taşlar bir vursun sana. Lan gitmiyor da ne vuruyorlar ne taşlar. Neyse yapacak bir şey yok. Dedemizi ilk videodan ilk elin günahı olmaz. İlk video ilkten bir şey olmaz değil mi? Alttan geçiyor. Dedenin taşlar alttan geçiyor. Vay arkadaş çok yüksek araba olduğu için taşlar alttan geçti gitti resmen ya. Vur bakayım dede. Ulan sil ya dedeyi. Dede bizi sınıfta kaldı. Skoda. Neydi lan bu araba? Skoda'nın neydi? beş yüz L miydi? bin üç yüz L miydi? Neydi lan senin adı neydi lan? Unuttum vallahi bak bakacağım. Bir saniye. Buradan değil şuradan bakayım. Aa yazmamışlar. Neyse. Bu arabayla yapacağız. Bir buçuk motor taktım bu arada. Normal stok hali değil yoksa çıkmıyor kanka. Biliyorsunuz buna bir köy yolları yapmıştık. Ayrık koymuştuk buna. beş ton mu ne koymuştuk. Ne videodu lan o? Bak çok sevdiğim videolardan biridir ha. Bu arabayla böyle bir beş ton ya da üç ton falandı böyle. Onunla bir köy yollarına dalmıştık. Bu araba hararet yapıyor. Bayır çıkamıyor. Gücü yetmiyor. Deli gibi egzozdan duman atıyor. İyi videodu var ya. Eski videolar tadı bir farklı oluyor. Tabi yeni videolar farklı, eskiler farklı. Şimdi <clears throat> Yeni bilgisayarla beraber gelen bir sürü yeni serimiz var. Yeni seriler olduğu için tabi eski videolarda bazı tatları buradan alamıyor. Çünkü eski videolarda serilerimizi bitirdiklerimiz var. Yeni video almışken, yani bilgisayar almışken yeni seriler, yeni tatlar olsun diye. Ama istediğiniz modlar varsa da onları da yazarsanız bakarım. Bu arada hala ufak tefek yorumlarda sıkıntı yaşıyorum beyler. Bilginiz olsun. Ulan hararet yaptı araba. Oh vurun lan vurun. Bunun günahı çok. Onu bir çözemedim ya. Abi YouTube'a yazdım teknik desteğe. Dedim böyle böyle ben mobil uygulamadan hala yorumlarımı göremiyorum. Ulaşılamıyor dedim. Adamlar en kısa zamanda yapıl düzeltilecek falan filan. Ne zaman ama ne zaman? Ne zaman? Düzeltin artık. Abi Skoda'yı alıp taşlar önüne koydular, geziyor. Aha arka koltuk çıktı. Var mı evine artık arka koltuk, oyuncu koltuğu isteyen? Oyuncu koltuğu olarak satılır, şuraya koyayım ben. İsteyen varsa oradan alsın. Bir tane vantilatör koydum yana. Bu arada denize gittim. İki gün önce. Dünkü video stoktu. Yalan söylemeye gerek yok. Bir gün önceden iki kere çektim ki video çekmiştim. Dünkü videoyu stok olarak paylaştım ben. Ee, bugün ve denize gittim arkadaşlarımla. Görüyorsunuz şu anda halimi, yandık, bittik. Öldük. Öldün çık hesabı oldu. Arabamız da pert oldu. Geçmiş olsun. Ama güzel oldu be. Yakıştı. Skoda'nın günahı çok. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Gider mi? Ulan biraz daha de, dur bakayım. Aa gider. Kalite. Araba paramparça olmuş, bize hala gitmesini sorgulasın. Aga be. Transit. Nice. Sevmez miyiz be? Transit'in yeri bu kanalda net bir şekilde farklı kanka. Kim ne derse desin. Transit bu kanalda yeri farklı. Bak geçen gün Assetto Corsa'da çektim. Kanka Assetto Corsa videolarını sevmiyorsunuz mu? Ara ara atmayalım ya. Bakıyorum böyle çok hani biliyorsunuz ben serileri böyle şeyden bakıyorum. Like sayısına bakıyorum. Ne bileyim biraz altta kaldı. Bayağı altta kaldı hatta like sayısı olarak. Assetto'da Transit'lerle gezmiştik Barış abilerle falan, Şafak abilerle falan. Vallahi ara ara yapmak istiyorum. Eğer istiyorsanız sizler de yazın. Transit'le işte bir gün Tofaş'la yaparız. Anam şeyleri, taşları göndermeyi unutmuşuz. Taşlar gitsin öyle gidelim. Yapmayak mı? Yapak be. Size bırakıyorum. Yapın derseniz yapacağım ya. Yapmak istiyorum açıkçası ben ama şimdi tabi izleyici istemezse de yapmanın bir anlamı yok. Kendim zaten oynuyorum ben bunu sürekli. Assetto Corsa'da ara ara atasım var yani açıkçası. Tayfayla. <laughs> Yürü. Yürü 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 yürü. Hadi. Zıpla. Clean me. Yıka beni. Peki. Hadi lan.
Yürü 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 yürü. O an nasıl sallanıyor kafaya bak, böyle böyle oynuyor. Yürü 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 yürü. Yürü git. Pat vuracak, vurmadı. Hadi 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 hadi. Eee transit dokunulmazlık mı? Al, ne bu? Kimse dokunmuyor. Hele şükür biri vurdu. Önden vurup arkadaki şeyi de çıkarttım lan. <coughs> Oha. Motor gitti kanka. Oy. Sakin sakin. Transit dokunulmazlık dedim. Vurmaya bir başladılar. Önünü tutamıyoruz şimdi. Oha, kocaman bir kaya geçti yanımıza. Oy. Allah. <laughs> Oy, vurmayın. Oy, uçuyorlar lan arabalar. Hala geliyor arkada bak. Şu zaten bir parça var, bir bölüm var böyle. Onlar bir geliyor bak. En son parça gördünüz mü? Hepsi iç içe. Onu öyle ayarladım direkt. Hani hiçbir şey çarpmasa onlar vursun diye. Öyle bir ayar çektim. Ve transitimizin son halini görüyorsunuz. Yazık oldu. Anam motor çalıştı kendine kendine. Gider mi? Gitmez çünkü arabanın şaftı kaydı. Bırak gitmeyi, tekeri bile düz gitmiyor ki. Anam. Transit ama ışıklar yanıyor. Işıklar yanıyorsa bir sıfır öndedir diyorum. Başka bir şey demiyorum. Şöyle aracı siliyorum ve Kango'ya geçiyorum. Kango, ne haber lan? Ne zamandır görüşemiyoruz. Yürü bakayım. altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Kango hızlı çıktı beyler. Ulan kendi tamponu bıraktı. Dur olmaz. Orayı biraz daha yavaş gireyim. O nasıl iş lan öyle? Tamponu nasıl bırakırsın? Arabalar vuracak. Sen kendi kendini halletmeyeceksin. Dur şurada yavaş geçeyim de. Burası biraz sivri olmuş galiba. Heh. Vay arkadaş ya, neyse. Tamponsuz gidelim. Orayı ben bir düzelteyim, ne yapayım ya? Orası niye öyle olmuş ki? Değişik olmuş. Farklı olmuş. Tamponu kendi kendine halletti. Taşlara gerek duymuyor. Kendi vuruyor. Kendi kendini parçalayan Kango. En sevdiğimiz araba modeli. Gaza bas parçalansın. O derece. <laughs> Yürü. Yürü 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 yürü. Aa gel. Oo. Kafasına taş attılar. Tam kafadan vurdu abi. Kafası yarıldı. Yalnız bir şey diyeceğim. Kango kırk altıya sab... Ulan. kırk altıya sabitledi diyecektim. Ulan vurmayın. Kango da iyi hasar aldı ha. Oy. Gel lan gel. Oha, gelenlere bak, gelenlere gelenlere. Abi korkutuyor insanı bak. Bak düşsene bir bayırdan çıkıyorsun ve üstüne taşlar geliyor arabayla. Anam ya da düşünme düşünme. Düşünmesi bile kötü. Böyle bir şey olamaz. Sakin lan. Bu nasıl bir iştir abim?
Bak zıplaya zıplaya geliyor. Vur bakayım. Ana vuramadı. Yazık. Vuramadı resmen. Aa bu vurur. Aa sol. Ula hala geliyor. iki yüz taş çok ya. yüz taş mı yapsak ne yapsak? Ya da iki yüz az. Ama fazla olsun. Arabamız da hale geldi. Güzel. Pango da artık kendi payının nasihatını alanlardan. O nasıl bir kelime bilmiyorum ama güzel bir şey oldu. Güzel. Geç. Son üç araba. Şu oyunu kendi arabası, onu yapmasak da olur aslında ya. Ya da yapak onu, onu yapmayak ya da onu kendi arabalarıyla yaptırmış, yapmıştık zaten. Onu geri yapmayız. Ya da yaparız bilmiyorum. Yapak gitsin ya da neyse. Anam burada bütün arabalar kendi kendine şey yapıyor. Zıplıyor mutluyor bir şeyler yapıyor. Ben yapmıyorum. Peugeot bir bir. Mami ne yapıyorsun lan? Nasıl gidiyor? Fırıncı Mami. Yürü bakayım. Şöyle güzel bir hasar al bakayım bak. Senin şimdi namın büyüktür kardeş. Sen güzel hasar alman lazım. Namına yakışır. Hadi bakayım yapıştır. Yalnız taşlar niye sol sağ yapıyorsunuz? Düz bir şekilde gelsenize taşlar. Geliyorlar bak aradan geçiyor. Mami dokunulmazdı. Yürü durma. Durma. Tek teker pati atmaya devam. Senin... Aa oy. Aa. Lan dur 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 nereye gidiyorsun? Dur lan. Araba döndü. Arabayı takla attırıyorlar. Lan sakin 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 sakin. Dur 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 dur. Oy. Ne oluyor lan? Söylememe gerek var mı bilmiyorum ama arabanın ağzı burnu kırıldı. Allah. Nasıl gidiyor? Gidemiyor dost. Nasıl gidemiyor? Sakin sakin sakin. Tamam dur. Dur kuzum dur yeter. Yeter yeter yeter. Yazık oldu lan arabaya. Ne hale geldi? Ay. Buna çok vurdular lan. Oturdum izledim resmen. Ducato yürü lan. Şimdi senin de günahın çok. Sen bozulanlardansın. Gücün değişti senin. Eskiden bir güzeldin Ducato. Hala güzelsin ama eskiden daha bir güzeldin be Ducato. Son güncellemeyle bir arabayı göz daha çok bozarlar mı ya? on numara arabaydı, bir güncelleme getirdi, araba daha çok bozuldu. Böyle iş olamaz. Neyse. Sola niye çekti araba? Araba çekmiyor.
Yürü. L'yi aldım vallahi çekmiyor diye. Yapacak bir şey yok. Bu arada çok pis kızarmışım değil mi ya? Vallahi çok kızarmışım. Büyük yandık. Çok yandık. Eğer baktınız ki ben bugün de yayın aç açamadım. Artık anlayın ki yanıyorum. Videodan sonra video ben geldiğim günün gecesine çekiyorum da videoyu. Yarın siz izleyeceksiniz. Oh. Kafam. Kafama vurdular. Kafam acıyor abim. Yürü. Çıkar mı? Çıkıyor çıkıyor. Aha oy. Ya gidiyor ha. Vallahi hiç taş maş demeden gidiyor. Araba kalite ya. Bir dakika önce gömüyorduk ama olsun. Şimdi kalite. Araba önüne taşlar da alıp gidiyor. Tek de gitmiyor. Yoldan müşteri topluyor. Anam anam anam. Yavaş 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 yavaş. Sakin lan. Anam tekere bak, teker nasıl sallanıyor. Aa yandan vururum şimdi. Buna vurun vurabildiğiniz kadar. Arabanın içine çökerttiler ya. Parça toplayıp gidiyorlar. Tampon gitti, ön parça gitti, tekerlek gitti, o gitti, bu gitti. Öne gelen bir parçasını alıp gidiyor. Bu da güzel oldu be. Ne dedin? Güzel oldu değil mi? Dur şu oyunun kendi arabasını yapalım sonra bitirelim kanka. Bunu yapıp yapmamız kararsızdım. Ama yapalım bunu da. Gabriel'in böyle şey. Bunu çünkü normalde bizim modlarda böyle kamyon olmadığı için. Bir man vardı, o da sarı bir şey oldu. Bozuldu biraz. Muharrem arabanın dorseli olanı bozuldu. Ama dorseli olan sadece. Sıkıntı yok hala. Olsun. Yürü bak Çimenmoğlu. Acımadan yürü. Yürü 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 yürü. Yürü git. Gitmiyor, gidemiyor. Olsun, gider gider. Büyüyünce gider. Gidemiyor lan harbiden. Gitti gitti. Aa, bu oy. Radyatör nasıl patladı? Radyatörün patlama sesi geldi. Anam. Anam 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 anam. Sakin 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 sakin. Gidersin. Gidersin sen, yaparsın kuzum.
Ulan oyunun kendi arabası değil mi bilmiyorum ama bütün taşlar çarpıyor şu an, farkında mısın? Aşırı büyük bir darbe var burada. Dur yatırayım şöyle kafayı. Vurun lan. Kafayı yatırıp vuracağım. Arabanın son hali en çok hasar alan oldu. Bu ne lan? Vurmayan taş yok. Bu da insan abisi, bu da insan. Tamam biraz çakma insan olsun. Ay ne kavga çıktı. Evet dostlar. Aa bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Vantilatör aldım. Vantilatör sesi geliyor mu size? Onu da yorumlarda belirtirsiniz. Has kadrom bu dakikaya kadar izliyordur. Has kadroma buradan bir selamlar. Belirtirsin kanka, eğer ses geliyorsa onun videolarda kapatacağım. Eğer seste sıkıntı yoksa açık kalacak çünkü o da çok sıcak biliyorsunuz. Bugün biraz da olsa serinlettim kendimi. Neyse videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz yanık olduğum için tabii e, videolara fazla konuşamadım. Şu an belli oluyor mu bilmiyorum ama kıpkırmızıyım. Yandım anam, yandım yandım yandım. Fena yandım. Neyse kendinize bakın, görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay kardeş, Allah'a emanet, hadi bay.